Hepinize merhaba. Gol, gol, gol. Arkadaşlar hepinize merhaba. Oğlum, ne oldu ya? Mbappe. Vur lan. Gol. Vur lan o zaman. Hadi. Hadi. on dakika kayıt alacağım. Eğer zor olmaz on dakika kayıt alacağım. Ay yirmi. Hmm. Hadi bakalım. Of, git. Hmm. Hayır. Sonra Skull oynayacağız. Bir on dakika on dakikada Skull. Hmm. Hop hop hop. Güzel gönderiş. Bir voley. Daha oraya vermesi. Git git git. Bak buradan atacağım. Bir kere buradan atmıştım. Emirhan'la atmıştım. Emirhan. Abi çıksanıza adamın o falsolu gitti. Falso mu? Tufan'ım. Bir tane bomba plus yapıştıracağım burada. Hop. Abi bu ne ya? Böyle vurmadım. Hadi ya git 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 git. Kraviski. Oh. Hmm. Hatta Schoolboy yarım saat falan çekerim. Çekebilirim. Ay. İçimde vurmadım. Bak tam da olur. Gitsin. Abi tam vuramadım. Git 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 koş koş. Koşsana lan. Hop. Ay. Bir böyle bir şut vurdum. Güzel vurdum. Mbappe. Senin o. Arbiro geldi. Vur. Oğlum aslanız adam. Sana güzel vur. Bakalım alacağım. Of. Basamadım bile.
Al lan o zaman. Tamam yok. Ama birisi kullanacak. İyi maç kullanıyor. Bunu kullanacak. Of. Az kalmıştı. Az kalmıştı. Az kalmıştı. Kadın. Oo, ay vurdum. Gelmedi yani. Vurdum. Oha güzel vurdum ama. Bayağı gitti. Yerden, yerden. Mbappe. Oğlum sen ne? Senin suçların mı var? Suçların. Ay pardon. Sütlerim var. Üç kemiği. Of hadi hadi. Bu değil. Oğlum. Taktik. Oğlum. Gel oğlum gel. Gel. Hop. Abi mal gibi at. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Vay! Oğlum. Oğlum kaleci. Değil. Tam ne Gel arkadaş. Tam. Ay, gole bak. Gol gol. Oğlum bir vuracağım şuradan. Uf, oğlum sen. Biraz küçük atacağız. Biraz küçük. Depar diyorum ya. Dur ya. Tamam doğru. Gel. Tam dengeli ya, yaptım ya. Hmm, hadi. Bir vurdum buradan da. Ay! Hayır çıkma o. Hop. Bir tane böyle işte. Evet arkadaşımız oldu. Verdi. Verdi. Gol gol. Gol değil maalesef. Bak on beş dakika yaklaş. on dakika yaklaşıyor. Son üç dakika, dört dakika. Hop. Ay.
Anne bu. Anne bu. Ça ça O o peki. O Hadi. Vurdu. Bitti. Bitti gitti. Level C beş gibileri annesiyle anılır. Yanlanmış Alizade gibi kaçırı. Sözü yapmış ama başarı. Ulan gerizekalı boş boş övünmeyin benden. Bağırarak diyor kah. Ebu bağırarak diyor kahpeyim ben, bağırmana gerek yok. Yürüyen mod desin sen. Kevo bağırarak diyor anlanara. Seni vanlara Kürt onu vanlara. Geleceksin söneceksin vanlara. Sinir ee, kusura bakma baba. Ama sat önemli oğlum para için. Andırıyorsun. Bir dakika sonra kapatacağım. sekiz dakika olacak. Çok oynadım. Kapattım. Saat sekiz üç geçiyordu, kapatmadım ya. Şimdi Scope'a geçiyoruz. Ah, bayağı yorulmuş. Bunu on iki on iki dakika yaparız. Tamam hadi on dört dakika. Ay pardon pardon. on iki buçuk dakika. on iki dakika elli saniye. Kaç ya of ya, on üç dakika olsun. on üç dakika otuz saniye. Ama az çünkü annem gelebilir pazarda.
Çiçek sepeti sıraya gel.
Pazar. Tan. Pazarda bir şeyler yok. Sebze meyve al. Bu anlıyor musun?
I need to find a way to sneak out of the house.
Ondan mı? Dur ya. Bir şey geldi. Evet. İlla ki oyunu durduracak ha insan. Oğlum dur ya. Heh. Oldu ya. İki hayat anılır. Label C beş gibileri yani yirmi dakika falan olacak yani videomuz. Bir tane video yükleyeceğim. Free kick'te kullanılıyor futbola. Oyun oynuyorum oynuyorum. Ben sıkıcı biraz. İki hayat anılır. Bakalım anne fark edecek mi? Denemeyin mi?
Wait a minute!
Well,
Anladı.
Who moved the table? Where did you go?
Alamaz ki burada. Gel gidelim.
How do you strike?
Allah bak.
I would show them how it's
O ne?
Şey aldım sana.
Aha.
Bak.
Dur aga.